Birlik Game toplumundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki modu birden tanıtacağım. Birleşik olarak kullanılabilen bir mod. Modlarımız karşınızda New Holland CR 9090 modu, bir biçer modu ama ağzına taktığımız, önüne taktığımız tablayı, kesiciyi oyundaki kendi orijinalinden alıyoruz. Kendi moduyla birlikte gelen bir ağız ya da tabla yok. Onu belirteyim. Arkasına da Krone Big Bag 1290 takacağız. Takılı şu anda. Şu anda görüyorsunuz ben birazcık işledim tarlayı. Buğday işlemesinde balya yapımında önce tarlayı işleyip sonra da traktörünüze balya makinenizi takıp peşinden biçerin gittiği yerlerden gitmekten kurtarıyor bu sizi. Gördüğünüz gibi ben biraz işledim. Hiç cil ya da ot bazılarının deyimiyle yok. Modumuzu bir yabancı siteden buldum. Türkiye'de de var diye düşünüyorum. Ama ilgimi çeken bir şey plakası oldu. Cem plakalı. O birazcık tuhaf. Belki bunu bir Türk kardeşim tasarlamıştır. Tam bir bilgim yok. Yalnız çalışırken FPS bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Hemen binelim şöyle. Öncelikle G tuşuna basarak arkayı seçiyoruz. Bunu normal balya makineler gibi açmanız gerekiyor. Ekstra bir şey yok. Sadece mibzerin arkasına takıyorsunuz. Zaten onu da söyleyeyim. Gerçek biçerlerde bir takma sıkıntısı vardır. Takma derdi vardır. Çünkü demiri alttadır ama bunda demir yok. Gördüğünüz gibi havada bekliyor. Hani görüyor musunuz şu an bilmiyorum ama balya makinesinin ucu havada boşta duruyor ama takılı. Peşinden gidiyor. Öyle bir sıkıntımız yok. Ben açtım. Hazır. Sadece B'ye basıp çalıştıracağım. Daha sonra G ile mibzerimi seçeceğim ve yine B tuşuna basarak çalıştıracağım. İnanılmaz bir toz var. Görüyorsunuz çalıştığı an toz kümeleri çıkmaya başlıyor. Ekstradan yürüdüğünüzde, hareket ettiğinizde daha da artıyor bu. FPS'yi inanılmaz düşürüyor. Onu söyleyeyim. Benim bile FPS'mi çok etkiledi. Şu anda görüyorsunuz gidiyor kendisi. Ben işçiye vereceğim ve işçi yaparken de size ben özelliklerini anlatacağım. 14.000 litre kapasitesi var biçerin. Lakin şöyle bir durumu var biçerimizin de.
Biçerimiz arkasından attığı gili alan bir alet olduğu için dönüşlerde sıkıntı yaratabiliyor. Şu anda tozu görüyorsunuz. Ve logosunu açayım mesela biçerimizin. Çok abartı bir şey yok. Oyundaki en büyük biçer New Holland'a ait olan biçer. 14.500 alıyor kapasite olarak, litre olarak. Bu 14.000 alıyor ama bir avantajı arkasına takılmış olan balya makinesi ki balya makinemizin inanılmaz faydaları var ki videonun sağ üstünde de balyanın nasıl toplanacağına dair bir video olacak. Sağ üstte ekleyeceğim karttan onu da izleyebilirsiniz. Oradan balyayı 12'li 16'lı aletlerle değil de 24'lü bir römorkla toplayabileceğinizi göstereceğim ben size. Görüyorsunuz bir iniyor, ot iniyor içerim kuyruğundan ve direktman balya makinesi bunu yakalıyor ve balya yapıyor. Biz buraya ilaç atmadığımız için birazcık geç balya oldu. Kilde de etkisi var bunun, biliyorsunuz. Şu anda balyamız çıkıyor. İlk balyamız. Borumuzu kapatalım. Kullanmayacağız borumuzu şimdilik. Görüyorsunuz ilk balyamız geliyor. Ayrı ayrı satın alıyorsunuz. Hemen bir saniye bekleyeceğim. Şöyle göstereceğim. Mod klasörüne geçiyorsunuz. Kesiciler bölümünden buradan alabiliyorsunuz. 298.000 euro fiyatı var. Değer mi? Değer. Açığını söyleyeyim. CR960'ı almayın. Hem tonajı biraz düşük hem de dönüş kapasitesi biraz dar. Balya makinamızda balya teknolojilerinden, balyalama teknolojilerinden şunu alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Big Pack 1290 153.460 euro. Pahalı ama işinizi görür. Birazdan da bunu tanıtacağım size arkadaşlar. 12.000 euroya DPW 180 balya ve diğer birçok şeyi toplama makinesi. Hem balya hem efendime söyleyeyim patates paletle. Gerçi oyunda patates paletleyemiyorsunuz. Ama o özellik de var. Öyle bir mod kullanarak da yapabilirsiniz. Şu gördüğünüz iki tane biçerin arkasına takılamıyor. Sadece kare balya makinesi takılabiliyor. Dikdörtgen balya makinesi takılabiliyor. Devam edelim şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz.
İşinizi kolaylaştıracak çünkü ekstradan bir daha tarlada balya yapmak için dönmek zorunda kalmayacaksınız. O yönden bir avantaj. Onu belirtmem gerekiyor. Küçük haritada oynayan arkadaşlarım satmak istediklerinde balyayı ya da küçük ya da büyük haritada oynayan hayvancılıkla uğraşan insanlar hayvanlara balya vermek istediklerinde, dil vermek istediklerinde, saman diye geçiyor oyunda ama saman balyasıdır asıl adı. Saman balyası vermek istediklerinde çok uğraşıyorlar. O yüzden bu o dertten kurtarıyor. Görüyorsunuz balyamız çıktı, birazdan da düşecek ama toz inanılmaz. FPS'yi inanılmaz etkiliyor. 4-5 FPS düşürebiliyor. Bilgisayarın performansına göre tabii ki. Bazısında 9-10, benim arkadaşlarım da bugün denedik. 5-6'dan fazla FPS düşürdüğü olmuş. Ama işlevsel olarak hakkını parasal olarak da veriyor. Eğlence olarak da veriyor. Çünkü gerçek hayatta var olan bir şey bu. Gerçekçi simülasyon, gerçekçi tarım simülasyonu dendi ve gerçekçi tarım simülasyonunda gerçek hayatta olan şeylerin olması gerekir. Görüyorsunuz tozdan hani bir nevi boğulduk diyebilirim. Şu anda ilk balyamız düşüyor. Gördüğünüz gibi ve düştü. Hani şöyle aracımı durduracağım, ineceğim. Size balyayı göstereceğim. Hani diğer balyalardan hiçbir farkı yok ama toz duman görüyorsunuz. Bu makineyi normal traktörlerinize de takıp da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanmak istemiyorsanız eğer. Bir farkı yok. Birebir aynı şekilde yapılmış. Ben doku kullanmıyorum. Doku modu şu anda kullanmıyorum. Ama size tanıtacağım modlar var. Orada daha canlı olacaktır. Gördüğünüz gibi birebir aynı. Hiçbir farkı yok diğerinden ebat olarak falan. İşinizi inanılmaz kolaylaştıracak bir mod. Ama şu kafanızı karıştırmasın. Burada sürekli bir cil çizimi var. O gitmedi etmedi diye düşünmeyin. O sabit kalıyor orada. Kirlenme özelliği iki araçta da var. Birleşik olarak da kullanılabiliyor. Ayrı ayrı da kullanılabiliyor. Gerçekte var olan bir mod. Bunu üstüne ve altını çize çize söylüyorum. Çünkü gerçekçi tarım simülasyonuysa olması gerekir. Dediğim gibi ekranın sağ üstünde kartta bu yapmış olduğunuz balyayı nasıl toplayacağınızı, nasıl kolay toplayacağınızı anlatan bir videomuzu göreceksiniz. O videoyla da işinizi daha kolaylaştıracak aletleri tanıtacağız. İyi eğlenceler dilerim arkadaşlar.